Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şöyle kamerayı da göstereyim. Şöyle düz olması için böyle tutmam lazım. Herkese selamlar. Kahvenizi hazırlayın. Enfes bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Eski bilgisayarlarınızın kamerasını webcam'e çevirmek ister misiniz? Hem de U S B webcam yapıyoruz. Haydi geçelim videomuza. Eski bir bilgisayarımız var. Bu bilgisayarımızın şuradaki kamerasını U S B webcam yapacağız. Bunun için eski bir bilgisayara ihtiyacımız var. Bir adet U S B kablosuna ihtiyacımız var. Bu U S B kablo neler olabilir? İşte bir telefon kablosu olabilir. Ucunu keseceğiz. Yine aynı şekilde klavye, mouse olabilir. Bu tür kablolar bizim için yeterlidir. Bu kablomuzu kestiğimiz zaman içinden bir, iki, üç, dört tane kablo çıkıyor. Yani bu şekilde dört kablolu bir U S B kablosuna ihtiyacımız var. Onun dışında eski bir bilgisayara ihtiyacımız var. Onun kamerasını parçalayacağız. Çok fazla teknik ekipman gerekmiyor. Biz burada tabii ki teknik ekipman kullanacağız. Çünkü, e, mesleğimiz bilgisayar tamiri olduğu için ister istemez tüm ekipmanlarımız bizlerde mevcut. Ama sizlerin buna çok fazla bir ihtiyacı yok arkadaşlar. Şimdi öncelikle bilgisayarımızın şuradaki webcam'ine ulaşıyoruz arkadaşlar. Tüm bilgisayarların webcam'i burada olur. Bazen şuradaki vidalarla, e, tutturulmuştur. Şuradaki data kabloya bağlıdır. Şu kabloya ihtiyacı, şu kameraya ihtiyacımız olacak. Evet, artık bilgisayarımızı kaldırabiliriz. Bir tane daha elimde örnek var. Ee, bu da bir aynı şekil daha büyük bir webcam. Ee, ben şunu kullanacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu inanın hiç bilmiyorum. Üzerinde data kablosu yoktu. Deneyeceğiz. Arkadaşlar bunun şurada bir soketi var. Bu data kabloya bağlanıyor ve bilgisayarımızın kamera algılamasına yarıyor. Biz bunu buradan sökeceğiz. Siz de bunu bu şekilde plastik aksamı kırabilirsiniz. Ya da kırmadan da, ee, buradaki pimlere tutturabilirsiniz. Ama bu zor bir işlem olacağı için biz bu pimi yerinden sökeceğiz. Sonrasında buradaki kısma bağlayacağız. Bunun için bize iki tane şema gerekiyor. Bu şemaları videoda yukarıda vereceğim. Yapmak isteyenler bu şemayı kullanabilir. İşlemlere başlamadan önce hep beraber bir kahve içelim. Evet. Şimdi ben bu soketi tabii ki <laughs> teknik ekipman kullanarak sökeceğim arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatayım. Dediğim gibi bunu kendiniz de kırabilirsiniz. Ya da data kablo eğer üzerindeyse data kabloyu buraya takarak o pimlerle kabloları birleştirebilirsiniz. Yani alternatif çok. Bunu kendinizin düşünmesi gerekiyor. Hangisi sizin için kolay gelecekse onu yapabilirsiniz. Evet, ben artık sokete ulaştım. Kameram şu an elimde. Bu kamera inşallah çalışır. Gördüğünüz gibi.
Eski soketi atabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kalem kağıt bize lazım olacak. Çünkü bu pimlerin nereye gittiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben ekrana yukarı iki tane fotoğraf koyacağım. Biri U S B iki sıfır şeması, yani bunların hangisi data artı eksi, e, G N D, bunları söyleyeceğiz. Bir de kameraların üzerindeki çıkışlardan bahsedeceğim. Bunları da beraber teyit etmiş olacağız. Evet, öncelikle yapmamız gereken şey bir avometre kullanmak. Dediğim gibi renklere göre gidebiliriz ama renkler şaşırtabilir. Bunu süreklilik moduna alıyoruz. Öncelikle birinci pini bulacağız. Birinci pin ve bas pini, yani bizim beş volt alacağımız pin. Yani beş voltumuzun sabit olan pimi. Genelde kırmızı oluyor arkadaşlar. Şöyle kırmızı olduğu için, kırmızı olduğundan emin olduğum için artının kırmızı birinci pini şöyle bir kontrol edeceğiz. İçine değdireceğiz. Şöyle beraber gidelim. Bu birinci pin arkadaşlar. Ben buraya kırmızı bir artı yazdım arkadaşlar. Şimdi, e, G N D sondaki arkadaşlar. E, o da siyah oluyor genelde. Onu da bir teyit edelim. Bu birinci pindi. Bu da dördüncü pin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öttü süreklilik modunda. Ben buna tekrar siyah dört G N D yazdım. Bu şekil bakın. Şuraya beraber yazıyoruz. Şimdi data eksi ve data artıyı bulacağız. Birinci bacağımız buradaydı. Şimdi ben ikinciye değdireceğim. Önce yeşile değdireceğim. Probun bir tanesini yeşile sapladım. Diğerini arkadaşlar ikiye değdirdiğimde bir şey çıkmadı. üçe değdirdiğimde öttü. üç yeşil arkadaşlar. üç yeşil. Yeşil bu şekilde yazıyorum. üç yeşil neymiş? Üçüncü bacakta data artıymış. Data artı. O zaman beyaz data eksi olduğu anlamına geliyor. Şöyle beyaza tutturdum. Şöyle beyaza tutturdum ve değdirdim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu da beyaz iki data eksi. Bakın arkadaşlar, elimde şöyle bir şu an bilgi oldu. Ben bu uçları daha öncesinde kesip böyle minik minik lehimledim. Kolay lehim yapabileyim diye arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Ben burada biraz daha teknik çalıştığım için biraz böyle hassas işler yapıyorum. O yüzden alışığım. Çoğu arkadaşımızda bu ekipmanlar olmayacak. Bu eski bilgisayarlarda burada data kablo soketi takılı. Data kabloyu sokete takılı olan en yakın yerden kesip kablolarını sıyırıp bu şekilde de tespit yapabiliriz. Hem lehim atmaya ihtiyacımız olmaz hem de kendimiz daha basit birleştirebiliriz. Evet, şimdi geldik bu kısma arkadaşlar. Şimdi bu kısımda ben burada ne demişim arkadaşlar şemasında? Bu kısmın birinci bacağı, yani en üstteki birinci bacağımız bizim toplam bir, iki, üç, dört, beş tane var. Ee, ama burada ise dört tane var. Bunların bir tanesi arkadaşlar çift G N D olabilir. Bunu bu şekilde teyit edeceğiz. Çift G N D ya da çift eksi oluyor. Bir tane data artı bir tane data eksi oluyor. Öncelikle arkadaşlar çift G N D'yi bulmam için bakalım. Burası arkadaşlar çift G N D büyük ihtimal şase. Ondan bir emin olalım. Evet arkadaşlar, yani kutupsuz kondansatörlerin bir tarafı G N D. Bu iki tanesi, ilk iki tanesi G N D. Ben bunları böyle minik minik lehimleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizin lehimlemeyle fazla uğraşmanıza gerek yok. Kabloyu kesip de yapabilirsiniz. Evet, ben bu kısmı gayet güzel bir şekilde lehimledim. Şimdi bizim en baştaki kısmımız artı ama ben kestirmeden gideyim. Şunu da şöyle önüme koyayım, önümde kalsın. Ee, G N D'den sonra yeşil varmış arkadaşlar. Yeşilin balansını yapacağım. Dur yavrucuğum, sen niye durmuyorsun? Tabii ki bunun tasarımları sizlere ait arkadaşlar. Yani içimizde süper akıllı arkadaşlar var. Buna kasa bile yapıp e, bu şekilde webcam haline dönüştürebilir. Eski cihazlar olmak zorunda değil. Yeni nesil cihazlarda da bozuk cihazların kamerasını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Data artıyı yapıyorum bu arada. Tabii ki burası biraz daraldığı için benim işim biraz zorlaşıyor. Keşke ben de data kablosu olan bir hurda anakart, hurda kasa bulsaydım. İşim daha çok kolay olacaktı. Evet. Şöyle bir mikroskoptan yardım alalım.
Tamamdır. Şimdi ikinci pime geldim arkadaşlar. Üçüncü pime geldim arkadaşlar. Üçüncü pim beyaz. Aynı şekilde gidiyorum. Pardon, bu G N'deydi. Şunu şuraya lehimleyeceğiz. Yeşilde yaptım. Şimdi beyazı yapıp sonunda kırmızı kalacak. Beyazdan sonra da ta artık beyaz bacağımızmış. Onu da yapalım. Eskiden arkadaşlar bizim bilgisayarlar bozuluyordu. U S B iki sıfırlar, üç sıfırlar. Bu Güney Köprüsü'nden kaynaklı bozuluyordu. Data okumuyordu. Ama makine webcam çalıştırıyordu. E, webcam'i iptal edip ya da webcam'den yol alıp e, makinede U S B'leri aktif ediyorduk. Çok eskiden yapıyorduk bunları. Çünkü Güney Köprüleri pahalıydı. Astarı yüzün geçtiği için daha ekonomik şekilde çare buluyorduk. En azından eski bilgisayarı olan varsa evde bu şekilde uğraşabilir. Evet. Şu an ben bütün hepsini lehimledim arkadaşlar. Birbirine temas etmemesine dikkat ediyorum. Şu şekil. Dediğim gibi mikroskop kullandım. Çünkü ben biraz daha zor kısmını yapıyorum. Bu şekilde lehimledim. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şu şekilde şu an ben oturtturdum. Ne yaptım? Dördüncü pim G N'de. Dördüncü pinin yanındaki beşinci pim de G N'de. Ee, sonra yanında data artı e, yeşil var. Sonrasında e, data eksi var. Beyaz. Şuraya data artı yazmışım. Düzelteyim. İkinci bacak data eksi beyaz. Kırmızı da artı arkadaşlar. Genelde kırmızı ve siyah. Kırmızı dünyanın her yerinde artı, siyah ise eksi oluyor. Şimdi bunu gelin beraber deneyelim. Şöyle bir masamı toplayayım. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Şöyle bir bağlayalım.
Evet. U S B tanıma sesi geldi ama ışık yanması lazım. Çünkü şurada bir led var. O niye yanmadı? Belki kameraya yan- açınca yanacak. Bakalım bir. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Şöyle kamerayı da göstereyim. Şöyle düz olması için böyle tutmam lazım. Tabii kamera iki megapiksel büyük ihtimal. Çünkü çok eski bir cihaz. Bunu daha yeni nesil bir e, webcam sökerek e, bu şekilde daha kaliteli güzel bir webcam'e dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Güzel. Ben çalışacağını ilk başta takınca ışık yanmayınca işkillendim de kameraya girince ışık yandı. E, bu şekil oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bunu böyle e, fantastik yapmanıza gerek yok. Çünkü şu arada, şu an kamera balansını kestim. Şu aradaki data kablosunu keserek kendiniz birleştirerek, lehimle birleştirerek yapabilirsiniz. Ama burada uyarıyorum arkadaşlar. Bunu yaparken çok dikkat edin ve şemaya mutlaka uyun arkadaşlar. Çünkü neden? Buradaki bağlantıyı yanlış yaparsanız bilgisayarınızın güney köprüsüne zarar verirsiniz. Yani özellikle e, G N D bağlantısının ve e, artı bacaklarının balansının doğru yapılması gerekiyor. Yoksa bilgisayarınızı bozarsınız. Bilginiz olsun. Bunu yaparken buna dikkat edin. Şu an sorunsuz çalıştı. Bunu daha yüksek çözünürlüklü bir kameraya kendimizi dönüştürebiliriz. Bu tabii ki sizlerin elinde. Ayrıca e, yeni bir proje üretmek isterseniz bunu daha iyi e, sergileyebilirsiniz. Daha güzel bir şekilde e, işte buna bir kasa yapabilirsiniz üç D printer'dan. Yani hayal gücü tamamen sizlere ait arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki serimizde eski bilgisayarlar neler yapmalıyız sizlere bırakıyorum. Yorumlara yazarsanız ben de size söz veriyorum. Onları gerçekleştireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.